Sayın Genel Sekreterim, Sayın Daire Başkanım, değerli çalışma arkadaşlarımız, saygıdeğer bandolar ve üyeleri, sevgili vatandaşlarımız, hemşerilerimiz, sanatçılarımız, hepiniz şahsım ve e, Bursa Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Bozbey adına saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Üç gün boyunca Bursa'mızın dört bir yanında müziğin coşkulu ritimleri yankılandı. Kentimiz Yeşil Bursa Uluslararası Bandolar Festivali ile birlikte barışın, kardeşliğin ve dostluğun ritmine ev sahipliği yaptı. Farklı ülkelerden ve Türkiye'mizin birçok kentinden Bursa'mıza gelen değerli misafirlerimizle birlikte güzelliklerle dolu üç gün geçirdik. Bu özel festivalde hep birlikte aynı heyecanı paylaştık. Hepiniz kentimize, Bursa'mıza hoş geldiniz. Sizlerin coşkulu melodileriyle Gemlik'ten Mudanya'ya, İznik'ten Mustafa Kemal Paşa'ya, Keles'ten Karacabey'e kadar her meydan bandoların coşkusuyla doldu. Kültür Park'tan Kaplıkaya'ya, Hüdavendigar Kent Parkı'ndan ilçelerimizin meydanlarına kadar her, her konser alanı neşeyle, alkışlarla şenlendi. Değerli hemşehrilerimiz, sevgili misafirlerimiz, bu yıl festivalimiz bizim için ayrı bir anlam daha taşıyor. Çünkü bu yıl aynı zamanda Bursa Büyükşehir Belediye Bandomuzun doksanıncı kuruluş, kuruluş yıl dönümünü kutluyoruz. doksan yıl boyunca Bursa'mızda barışı ve umudu notalara döken bandomuz, yalnızca bir müzik topluluğu değil, bu kentin önemli bir değeri ve hafızası da olmuştur. İşte bu yüzden bugün bir arada oluşumuz çok anlamlıdır. Değerli dostlar, bu özel buluşma vesilesiyle farklı kentlerden ve farklı ülkelerden gelen, gelen bando ekiplerini hep birlikte ağırladık. Kırgızistan, Gagavuzya, Bulgaristan ve Bosna Hersek'ten gelen misafirlerimiz, İzmit, Ordu, Edirne, Mersin, Seferihisar ve Tire'den gelen dostlarımızla bu festivalde bir araya geldik. Her biri festivalimize büyük renk kattı. Bursa'mız bir kez daha Kardeşlik Senfonisi'nin merkezi oldu. Buradan her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Bu duygularla festivalin düzenlenmesine emeği geçen Bursa Büyükşehir Belediye Bandomuza, çalışma arkadaşlarımıza, konuk belediyelerimize, sanatçılarımıza ve tüm paydaşlarımıza ve elbette bu coşkuyu bizlerle paylaşan Bursalı hemşehrilerimize yürekten teşekkür ediyoruz. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Sağ olun.
Sayın Başkan Yardımcımız Mustafa Orkun Gazioğlu'na teşekkürlerimizi sunuyoruz efendim. Şimdi sıra saygı duruşu ve İstiklal Marşımızda. Dikkat!
Şimdi kortej yürüyüşüne geçeceğiz. Sırayla.
Bandolarımızın hep beraber çalması o kadar uyumlu ve güzeldi ki çok çok teşekkür ediyoruz. Kültür ve Sosyal İşler Daire Başkanlığı Orkestra Şube Müdürlüğümüze ve katılımcı ulusal ve uluslararası bandolara teşekkürlerimizi sunarız. Kortej yürüyüşüne başlayacağız ve Kültür Park girişinde Millet Bahçesi'nde toplanacağız arkadaşlar. Çok çok teşekkür ederiz katılımlarınız için. Şimdi buyurun efendim, kortej yürüyüşümüz başlıyor.